Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. İlk oynayışım yanımda kuzenim var. Kuzenim ses verir misin?
Verelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arda'm var yanımda. Herkesi sizi seviyorum. Hadi videoya başlayalım.
Car Simulator oynuyoruz. iki K kar lazım. iki bin. Yo, üç bin kar lazım. Bakalım ne alabiliriz. Ee, bunlar buraya bakalım. Oo, yedi bin beş yüz. O zaman en iyisi bin, yok bin değil. Şunu alalım. Ama daha para yetmiyor. Ondan sonra alacağız. Ya üç bin yapmayacağım. İlkten, ilkten burayı böyle bitireceğim, alacağım. Oy adama bak, uçuyor. Benim bilgisayarımda var. Oynadım. Bayağı geliştim böyle. Adamın, adamın gibi böyle bir sürü şeyler. Pet alamayacağız. iki yüz yapıp kürek alacağız. Az kaldı iki yüz yapmamıza. Can sen ne durumdasın?
Ee, ben bir sürü kart topladım.
Kaç tane var? Orada yazıyor.
bir sıfır bir.
Yani yüz bir.
yüz bir. yüz bir tane var.
Aha iki yüz oldu, alalım. Küreğimizi satın aldık. Takın diyoruz. Ve kar yağıyor, kar yağıyor. Lapa lapa kar yağıyor. Tinky ve kokole. Oh, ikişer ikişer veriyor o zaman. Ya yapacağız. Uf, adama bakın be. Ben işte bilgisayarımda bu kadar yaptım. Bundan daha öne gittim. Bilgisayarımda ben şunu aldım. Şuraya kadar aldım, bıraktım. Bunu aldım, bıraktım.
Ben, ben, ben
Biz de sesini açalım. Ay. Uf, adama bak be.
bana mı?
Yok. Ay dur ya, dur dur dur. Geliyorum geliyorum. Adam uçtu ben gelmeden. Ne alabiliriz? Karası çok pahalı ya. bin T L'ye buna.
Oo. Galatasaray. Mauro Icardi. doksan dokuz numara. Niye doksan dokuzsa? Artık bu sezon dokuz oldu. dokuz numara.
Aa, ay, aa, ay, çok hayırlı.
Yorumlara yazın ne oyun oynayabilirim Roblox, Roblox'ta. İstediğinizi oynarım. Siz yazın yorumlara yeter. Yorumlara yazın ne istediğinizi. En çok hangi şey oyun gelirse onu oynayacağım. Bayağıdır video atmıyorum. Okul var. Kitap okuyoruz. Ders yapıyoruz. Bir sürü ders veriyor hoca. Öyle işte. Bayağı iş. Okul bayağı iş. Yoruluyorsun. Videoyu atamıyorsun. Yani YouTuber'culuk da YouTuber'culuk da çok kolay bir şey değil.
Ya niye basıyorsun?
Değil mi?
Aa, uzaylı.
Değil mi?
Evet.
Şöyle açımızı güzel yapalım. Heh. Ana uzaylı. Uy ne kadar topluyordur şimdi bu adam. Arkadaşlar bu, bu oyunu kim oynadıysa, oynadıysa yorumlara yazın. Ee, bana şey adını söylesin. Ona buluşayım. Evet, bin oldu, alıyoruz. Takım diyoruz. Tamam. İçine süpürgesi. Aldık ha.
Oo, Galatasaray.
Evet.
Kaç numara?
doksan dokuz.
doksan dokuz.
Can.
Uy, adam.
Can hangi takımlısın?
Hiç takım değilim.
Adam.
Ben sadece Fenerbahçeliyim.
Yo, sen hiçbir takımlı değilsin, yalan atma. Niye yalan atıyorsun Can?
Ne?
Niye yalan atıyorsun? Sen hiçbir takımlı değilsin ki.
Yanlış söyledim o yüzden yanlış duydum. Ee,
Arkadaşlar bu küçük ya. Hem Beşiktaşlı diyor kendine, hem Trabzonlu diyor. Hem Beşiktaşlı diyor, hem Fenerli, hem Galatasaraylı diyor. Küçük olduğu için öyle işte. Küçük de öyle. Ondan sonra büyüyünce bir tane takımı tutuyorsun. Olan oluyor. Ay yavaş gel. Niye anlamıyor ki? Hani parayla da? O zaman oraya Robux'la yazın. Yani. Doğru diyorsun değil mi? Ben neredeyim şu an? Ha. Gidiyoruz. O kardan adam güzel. Karları topluyoruz. Karları bitiriyor. Ama para almıyor. Karları bitiyor. Ama paramız olmuyor dayı. Yani hemen açımızı güzelleştireceğiz. Şöyle babam tamamdır, böyle çok güzel. Ya sen neredesin?
Ben araba yerindeyim.
Ha.
Dur.
Üf ya üç bin olmadı ki. üç iki bin oluyor. Evet iki bin geliyor. Ve iki bin oldu. üç bin yapalım geçelim. Canım sıkıldı artık buradan. Bakayım ne olabilir.
Arda şey ee, şimdi bana araba alır mısın?
Efendim. Tamam bekle.
Ama para bulmuyor. Ben bence biraz daha toplamam gerekiyor.
Çık şuradan. Çık. Çık.
Karık karık.
Ha, öldün mü? Ha ne oluyor? Tövbe. He, yaptım. Geldim. Şuradan çık. Sen birazcık kayar mısın? Al.
Daha yerim yok.
İn şuradan. Lan.
Şunu tak.
Uy, kepçeye bak. Kepçeyi niye alamıyorum?
Ama sen bilemiyor. Can. Bu videodan sonra seninle şey yapalım mı? Futbol videosu çekelim mi?
Evet.
Tamam. üç bin oluyor. üç bin olunca video bitiyor. Ve üç bin geldi mi? Ve geldi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Ve videonun sonuna geldik. Finish.